Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Mısırinciri de denilen kaktüs meyvesinin temizlenmesiyle ilgili bir video çekiyoruz. E, sabah erken saatte, hatta olabildiğince erken saatte gidip toplamak gerekiyor. Çünkü e, güneş doğduktan sonra üzerindeki çiğler buharlaşıp kalktıktan sonra üzerindeki e, tüy gibi olan e, dikenler e, rüzgarda uçuşabiliyor. Bir yerinize batması durumunda e, kötü olur. Ben sabah e, topladığım mısır incirlerini bir e, kovanın içinde e, tutarken üzerine su ekledim. E, bunun e, amacı da üzerindeki e, tüy halindeki e, dikenlerin uçuşmaması. E, toplama konusuna gelince e, bir plastik ya da kağıt e, bardakla tutup da koparabiliriz ya da e, sağlam bir maşayla tutup e, hafifçe e, yana doğru kıvırdığımızda e, kopacaktır. Şimdi topladığımız e, mısır incirlerini bir e, çatal yardımıyla tutuyoruz ve keskin bir e, bıçakla her iki